Merhabalar hanımlar beyler, hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Herkese hayırlı günler diliyorum. Uzun zamandır video çekmiyordum çünkü biliyorsunuz şarkılarım var, şarkılarla uğraşıyordum. Son Adresim adlı şarkım şu anda YouTube'da yayında. Oradan da bakabilirsiniz, diğer şarkıları da dinleyebilirsiniz. Evet, bugün sizlere oyun havalarında farklı bir figür göstereceğim. Bu figürü istediğiniz düğüne gittiğiniz zaman, herhangi bir düğünde istediğiniz zaman yapabilirsiniz. Biraz zor bir figür ama size göstermek istiyorum. Evet, kolları açıyoruz. Figürümüz yön değiştirme figürü fakat biraz farklı bir e, tarzda olacak. Onu göstereceğim. Şimdi kollarımızı açıyoruz. Sağ adım atıyorum. bir, solu atıyorum. iki, sağ ayağımı sol taraftan doğru döndürüyorum. üç, solu arkaya atıyorum. dört, evet, dördü arkaya attıktan sonra sağ ayağımı tekrardan öne atacağım. beş, attım. Bu sefer sol ayağımı sağ ayağımın arkasına vurarak kollarımı şu şekilde yapıyorum. altı, güzel. yedi, sekiz geri geliyorum. yedi sol, sekiz kapat. Evet. Şimdi bunu hızlı yapacağım arkadaşlar. İzleyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, bir kere daha gösteriyorum. Hazır mıyız? Başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, bu bir sekiz. Gördüğünüz gibi bunu pratik yaparak istediğiniz zaman istediğiniz düğünde yapabilirsiniz. Evet, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Dans derslerini özel dans dersleri şeklinde Dans Akademi Sanat Merkezi'nde veriyoruz. Tam iki derste dört saatte garantili bir şekilde öğretiyoruz. Diğer videolarıma da zaten göz atarsanız bakarsınız. Ee, sırf benden öğrenmek için yurt dışından Almanya olsun, Fransa olsun, diğer ülkeler olsun özel dans dersi almaya geliyorlar. Neden geliyorlar? Tam iki derste dört saatte garantili bir şekilde öğrettiğim için geliyorlar. Unutmayın, düğünde komik görünmek istemiyorsanız, bu şekilde oynamak istemiyorsanız kim olursanız olun. Doktor olun, savcı olun, avukat olun, iş adamı olun, polis olun, ne olursanız olun. Bu zamana kadar hiç oynamamış olsanız bile yani sizin de oynamaya hakkınız var. Her düğünde oynayabilirsiniz. Biz bunları özgüven eksikliği olanlara da özgüven veriyoruz burada. Garantili bir şekilde iki derste dört saatte öğretiyoruz. Gönül rahatlığıyla buradan öğrenerek gidiyorsunuz. Hiç oynamamış olsanız bile garantili bir şekilde oynayarak buradan çıkıp gidebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrardan herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın ve dansla kalın. Güle güle.